Sayın vatandaşlarım Hataylılar, Cihan Savaşı sonunda bu güzel topraklar anavatanın bünyesinden haksız olarak koparılmıştı. Bu ayrılışı biz anavatan çocukları hiçbir zaman kat'i ve daimi adetmedik. Bu güzel yurt parçasının zahiri iftirakının muvakkat olduğuna, bir gün Hatay'ın tekrar ana bünyeye bağlanacağına kani bulunuyorduk. Sayın Hataylılar, Hatay'ın büyük Türk vatanından ayrıldığı günler bu iftiraka rıza göstermeyerek hayatlarını feda eden aziz Hataylı şehitlerimizin manevi huzurlarında hürmetle eğilirim. Hatay zaferi hepimize kutlu olsun.
Bunlar düşmanca gelmişlerdi. Dostça gittiler.
Atatürk, gönüllerine gömüldüğün senden olanlarda dünya, senin uluğuna layık bir çehre görüyor. Şanlı halefin, menkabeni, milli heyecanın sonu kalmaktan kurtardı. Yürüyor, ilerliyor, daha büyük oluyoruz. Bu demektir ki durmuyoruz. Çünkü senin durursak düşeriz dediğini unutmuyoruz. Türk bayrağı, sen daima iyiliğin, daima mertliğin, daima dürüstlük ve emniyetin sembolü oldun. Türk bayrağı, dalgalandığın yerde annelerin nenni söyleyen sesleri kısılmadı. Dalgalandığın yerde miniminlerin beşikleri bombalanmadı. Çobanlar kavallarını neşeyle çaldılar. Davarlar, sığırlar süt verdi. Komşu komşusunun hakkına göz atmadı. İnsanlar birbirlerini yemediler. Sen daima iyiliğin rengi.
Arkadaşlar, Hatay tarihiyle, coğrafi teşekkülüyle, etnik durumuyla bütün vasıfları tam bir Türk elidir.
Bunu Türk milletinin yakın bir mazide geçirdiği büyük mağduriyet ve felaket günlerinden başlayarak Türk'ten ayırmaya çok savaşıldı. Fakat bu o kadar bariz ve önünde durulamaz bir hak idi ki Türk milleti ilk fırsatta bu mukaddes davasını ortaya koyunca şef, devlet, millet, hükümet, parti ve bunların bütün kıymetlerinin muhassalası olan ordu,
Her milli işte olduğu gibi bu davayı da insanlığı incitmeden, dostlukları bozmadan ve kimsenin tahmin ve takdir edemediği bu kadar kısa bir zamanda büyük bir kudret ve siyaset idare ve tahakkuk ettiren milli şef İsmet İnönü'nün büyük adını anar ve bu büyüğün çok yıllar başımızdan eksilmemesini Tanrı'dan dilerim.
Günleriniz mesut geçsin. Size Türk milletinin mümessili olan Büyük Millet Meclisi'nin sevgilerini, selamlarını, duygularını getirdik. Onu tebrik ediyorum. Aziz yurttaşlar, senelerce evvel umumi siyasi vaziyetin icabı olarak yüreklerimiz kan damlayarak sizden ayrılırken behemahal günün birinde sizi yine bağrımıza basmaya ahdetmiştik. Siz burada ıstıraplı günler geçirirken bütün Türk milleti